Merhaba arkadaşlar, halamlardayım. Yanımda Erva var.
Evet şarkı.
Bugün Ultimate Custom Night korku oyununun üçüncü bölümündeyiz. Ve Erva, Erva'cığım. Burada da radyo var. Halamlardayım. Şimdi oyuna geçebiliriz.
Evet, bebek var. Bebek kutu burada.
Evet, başlıyoruz. Birazcık ilginç bir gelişim. İlginçti değil mi çocuklar?
Evet.
Hı hı. Başlıyoruz. Oturalım. Erva şu an karşındaki koltuğa oturdu. Radyo, radyo var. Şimdi çocuklar ne yapıyoruz? Withered Bonnie maskeyi kapatınca gidiyor. Ama Withered Bonnie'yi yapmayacağız. Hemen bildiğimiz şunu yapalım. Scrap Baby. Scrap Trap'i yapmayalım, tamam. Hmm. Ağaçlara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Ama sen başka bir kollarda. Sen sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var. Olacağım yollarda. Bir başıma koyup giyimde. Yar önümüzde baharlarda. Ağlama geçer hayat. Bunu da yapalım. Phantom Freddy. Olmazsa olmaz Phantom Freddy. Az sensiz olmaz. Gerçekten yani Phantom Freddy'si challenge düşünemem ben. Ah sensiz olmaz. Challenge'larım sensiz harap. B. Yani çok sıkıcı. Night Chica'yı da yaptık. Birden Fredbear, normal bildiğimiz Fredbear, Nightmare Fredbear değil. Fredbear gelirse bu video yüklenmemiş olacaktır. Withered Bonnie geldiğinde maskemizi kapatacağız. Şu anlık Phantom Freddy. Bir şey gelmiyor şu an. Happy geldi, tamam. Happy geldiğinde üstüne tıklayacaksınız. Tamam, giydik. Tamam. Reset Baby bize baktığında elektrik çarpacağız. Elektrik çarpsın Baby. Phantom Freddy, Phantom Freddy. Phantom Freddy'yi şimdi tutalım. Eh, tamam. Withered Bonnie geldiğinde maskeyi kapatacağız. Tamam. Baby baktığında elektrik çarptı. Phantom Freddy tamam. Şimdilik iyiyiz. Bonnie var. Tamam. Sadece Helpy Baby ile Phantom Freddy falan.
He pieced the remains together.
Şu anda Withered Bonnie gelmedi. Oha. Zor.
He promised them to never leave them.
Uh-uh, baba.
Son aramaları, Baby'nin bize bakması, Phantom Freddy'nin gelmesi. Phantom Freddy.
Uh-oh, how unfortunate.
Ya.
Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Yes, Scrap Baby. Dikkatimizi dağıtıyorsun. Git. Git. Hayda. Rorbit. Au, au, au. Scrap Baby ya. Olan oldu artık ya. Baksana ya. Tövbe yarabbim ya. Erva'cığım.
Ne?
Duydunuz mu?
Evet.
Bunun parasını çalmış Scott Cawthon. Scott Cawthon yeter ya. Scott Cawthon hırsız mı? Bak. Başlarım böyle işe ha. O zaman ne yapmalıyız?
Ne basıyorsun ne?
Nightmare Chica yok. Şans eseri gelecek. Boş. İkisini de yok. Yes. Tamamdır. Phone Guy. Ha Didi. Ya Didi engelleme şeyimiz bitmiş.
Scrap Babies duramıyorum ya, baksana. Arkadaşlar bu bakımlılık. Bakımlılık. Scrap Baby, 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 shark.
Ben.
Onu bak korkusu. Orada adam korkuyor. Bak.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Yap. Dedi ya. Bu Phantom Freddy. Bu gecenin bro. Nasıl dokunama parmağım mı yok? Neden? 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 Neden?
Yok be. Yana yok be.
Neden? Niye? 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 Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Erva, Erva'nın videolarını da beğenmeyi unutmayın. Bay bay.